Bugün Bus Simülatör Ultimate oynuyoruz. Hatırlarsanız en son yani neydi Man, hangi model olduğunu tekrar bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir otobüs alacağım. İkinci el almayacağım arkadaşlar. Yine sıfır alacağım. Birazcık şöyle oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir şey yapıyor. Var yani. Şöyle. Böyle eski tarzı değil de yeni nesil işte otobüs modellerine bakacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir otobüs alacağım. Tempalardan da alacağım. Belki şu an bunu da alabilirim. Eminsizim. Kararsızım yani. Şöyle arkadaşlar. Hiç kullanmadığım bir otobüsü kullanacağım. Belki 0403 diyecektim işte. O 403'ü de kullanabilirim. Şöyle bir bakalım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ya da tamam, ben bugün bununla otobüse gideceğim. Setra Top Class S431 TD. Şöyle satın alıyorum. Şu an garajımda. Şöyle hemen gidelim. Göster diyelim. Herhalde arkadaşlar ben bunu almışım ama bir tane daha almışım. En iyisi arkadaşlar ben bunu gideyim. Zaten ben bunu Kamil skin'i falan kapladım. Ya ama bugün Kamil skin'i de yapmayacağım arkadaşlar. Bugün çok güzel bir skin yapacağım ama Kamil Koç değil. O yüzden böyle güzel bir skin yapıyorum. Şöyle Varan 1, Varan 2. Aa dur, Varan 1 güzel durdu. Gri renk güzel durdu. İstanbul saat. Pek güzel değil. Efe Tur. Lider Adana güzel durdu. Belki Adana'ya gidebiliriz. Adana. Arkadaşlar şöyle Ali Osman, Ali Yaman Ünal. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annem çağırdı arkadaşlar. Hemen şöyle bir tekrar arkadaşlar ya da ben seçsem ki. Arkadaşlar ben en iyisi yine bir video durdum. Hemen hangi filmin skinini yapacağıma karar vereyim. Hemen durduruyorum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben seçtim. Lider adını seçtim. Güzelce yakıştı arkadaşlar. Birazcık kırmızı, yani kırmızı hoşuma gidiyor. O yüzden böyle yaptım. Jantını değiştirebilirim. Jantı birazcık kötü durdu. Yani ben niye böyle jant koyduysam. Arkadaşlar jant diyelim. Video kaydı durabilir ya da bazı yerlerde kesebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Böyle güzel bir jant kapağı. Aslında bu da yakıştı be.
Neyse yani bu pek yok. Benim hoşuma gitmiyor. Şöyle arkadaşlar. Neyse hadi yine bu olsun arkadaşlar. Farklı ama. Gerçek önceki kullandığım jant kapağına benziyor. Güzel oturdu. Evet. Şöyle arkadaşlar ne yapmışsın? 38 yapmışsın arkadaşlar. İşleyelim. Evet. Bugün Adana'ya gideceğiz. Adana'da oturan arkadaşlarım veya kardeşlerim eğer buradaysa, eğer tabii ki video izliyorlarsa onları buradan selam olsun. Adana açık değilmiş arkadaşlar. Ben şöyle Adana'yı satın alayım ben. Terminalimizi açalım. Şöyle ülke, Türkiye. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yabancı ülkeyi yapayım mı? Bakın burada yabancı ülkeler var. Hepsini yapabilirim. Ama istiyorsanız bakın bunlar daha gelecek çok yakında. Şimdi bunlar var. Canım Azerbaycan'a da gidebiliriz. Ama istiyorsanız tabii ki. Şimdi evet, Adana'ya gideceğiz. Ama hangi ile başlasam? Bir il olsun. Şimdi Adana'yı ilk başta Adana'yı seçtik de. Evet. Kirala dedim. Evet arkadaşlar ofisimizi açtık. Şimdi şuradan yine ben bir il kiralayacağım. Şöyle seç diyelim. Yozgat'tan arkadaşlar Adana'ya gidelim. Evet. Birazcık uyumaması bir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle Adana'ya da max seviye getirelim. Yozgat'ı da öyle. Şöyle. Evet. Hepsi tamam. Seferler diyelim. Evet. Adana yapacağız. 399 kilometre güzel. Yine şöyle aynı ikramlarımızdan. Şöyle verelim. Saat 18'e başlamayalım. Birazcık erken olsun arkadaşlar. Şöyle. Sabah saatin 7'si olsun. Saatin diyorum arkadaşlar. 7'si olsun. Save almayacağım yine. Arkadaşlar yine videoda almıştım. Hemen başla diyelim. Evet. Başla. Eğer arkadaşlar başka otobüslerde çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtin. Ben de çekeyim hangi firma skiniyle olsun. Ondan sonra başka otobüslerle mesela. Arkadaşlar şöyle. Şu an Yozgat'tayız.
Şu otobüsümüzü dıştan göstereyim arkadaşlar. İçi arkadaşlar nasıl diyeyim? Aslında hani tır olan aksonlar var ya arkadaşlar, aksor. Bakın. Onun direksiyonunu yapmışlar. Ya bazı otobüslerin direksiyonu o kadar hiç benzemiyor. Yani çok, sanki arkadaşlar direksiyon ikinci el. Hatta kafam direksiyon. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan'a da özel bir video gelecek.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tek sefer Birazcık sesini kısacağım çünkü videomu izlemiştim arkadaşlar. Yani ilk bas diyorum. İlk bastığım otomatik videomu izlemiştim. Bayağı bir ses gelmiş arkadaşlar otobüsten. Şimdilik birazcık kısacağım. Hatta şöyle atla diyelim, hızlı hızlı binsinler.
Rota oluşturuldu.
İşten süreceğim. Şunu kapatayım. Otobüsün Wi-Fi falan yok mu diye. Şurada açalım. Evet. Buradan bir tek sefer dönemeyiz arkadaşlar. Çünkü birazcık şey daracık. Kavşak şu şeye gitsin. Otobüs dönmüyor arkadaşlar. Ya da ben bir şey birazcık. Ki. Evet. Döndü sonunda. Farımızı açalım.
Sola dönün.
Evet. Adana yolcusu kalmasın arkadaşlar. Seferimiz Adana. Üçlü sefer yapmıştım arkadaşlar normalde videodayken. Ama video kaydı duruyor arkadaşlar. O yüzden yine iki seferlik video atacağım. O yüzden kusura bakmayın. Sinyal çıkardı arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Evet, bu araç mükemmel dedi.
Düz devam edin.
Arkadaşlar müzik açacağım. Hatta önceki videoda da demiştim. Müzik açarım. Açmasını da arkadaşlar telifli mi değil mi onu bilmiyorum. Telifli olmazsa açarım. Ama arkadaşlar telifli mi değil mi onu bilmiyorum. Eğer telifli olmazsa arkadaşlar açacağım. Yani dediğim gibi tekrar. Fazla birazcık zaten gitmiş ki. Müzik telifli belki teliflidir. Belki değildir. Neyse videomuza bakalım.
Solasam mı diyeceğim de sol. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, hemen şöyle sağ sola kıracağım. Artık gelmiyorsa. Evet tamam, hala gelen yok. Şöyle otobüsü birazcık hızlı bassa. Anam anam. Anam anam. Bu arada arkadaşlar Leyla video çekti ama yolladığımı bilmiyorum. Anam, araca çarptık. Yolladığımı bilmiyorum arkadaşlar. Eğer yolladıysa videosuna like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Benimkine de abone olun. Düştük bir 4 aboneden, yok 35 aboneden arkadaşlar. Kaç abone? Arkadaşlar 2 abone kaybettik. Abone olanlar abone olursa, yani tekrar abone olursa sevinirim. Çünkü güzel videolar açıyorum. Kaçırırlarsa ben karışmam.
Sağa dön.
Evet arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar ara sıra video atamıyorum. Farkındayım. Canlı derslerimden ve arkadaşlar telefondan dolayı, hatta Leyla'ya da sorabilirsiniz yorumlara falan. İkimiz de arkadaşlar, o da fazla video atamıyor. Ben de fazla atamıyorum. İç kamera alacağım. <gasps> Makine çarpacaktım arabaya. Gerçi arkadaşlar birazcık benim sinirimi bozdu. Neyse. HGS OGS. Ben arkadaşlar HGS'den geçeceğim. Allah, HGS buymuş. 67 lira kesti arkadaşlar. Birazcık arkadaşlar HGS'den geçince pahalı oluyor. Nedense. Ben de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Eğer dedim mi bilmiyorum arkadaşlar, şu an unuttum. Tekrar dediğim gibi ya da aman neyse arkadaşlar. Eğer istiyorsanız bir otobüs arkadaşlar çekerim. Hatta bir işte video diyorum. Gezdiğim otobüslerden oradan birisini istiyorsunuz. Yazın yorum arkadaşlar, dakikasını filan, saniyesini. Ben otobüs yaparım. Film skin'i de yazın bu arada. Çünkü arkadaşlar bazıları film skin'i yazmıyor. Mesela yazıyorum ben. Hatta ilk videoma da yazmıştım. Bas simülatör. Hangi filmi hangi otobüs skin'iyle yapayım diye. Ondan sonra arkadaşlar ajan, yani arkadaşlar işte 3. videomu izlemediyseniz orada Sami Sup diye bir arkadaşım vardı. Daha doğrusu kuzenim diye sayılır. Arkadaşım da kuzenim arkadaşlar.
Şöyle artık bir geçik verelim.
Konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirin.
Arkadaşlar ben hız sabitleyicisini alacağım. Şöyle.
Afiyet olsun.
Kendisi gitsin otobüs. Arkadaşlar çarpacağım mecburen. Anam iki araca çarptık. Çarpmak zorundayım arkadaşlar çünkü sallamam gerekti. Şöyle arkadaşlar eğer bu serinin devamısını gelmesini istiyorsan arkadaşlar video 4 like atın.
Sağdan çıkın.
Hatta belirteceğim ben zaten şeyi açıklamaya. Bu arada arkadaşlar fikrisini eğer istiyorsanız Kargo Simülatör 2021 çıktı sonunda arkadaşlar. Bazı hatalar var yine. Ama düzeltirlerse sevinirim. Arkadaşlar. Bir dakika ben şöyle pozisyonumu değiştireceğim. Birazcık oyunun sesini açacağım. Birazcık otobüsün sesi gelsin arkadaşlar. Şimdi ben birazcık susuyorum. Yolculuğun keyfini çıkarın. Evet arkadaşlar Adana'ya gelmiş bulunmaktayız. Anam arkadaşlar yani şeye dönmüşsün. Neyse şunu hemen bir dönelim. Adana'ya geldik arkadaşlar. Eğer Yozgat'ta ve Adana'da oturan kardeşlerimiz varsa eğer izliyorlarsa bu videoyu arkadaşlar onlara buradan selam olsun. Adana'da içi böyle arkadaşlar böyle yapmışlar Adana'yı. Aslında güzel de yapmışlar ya. Ama bir sanki birazcık daha otoban yolu gibi yapmışlar. Benim açımdan. İşte ben gardan ayağımı çektim. Sabit açık. Aman buradan sağa dönüyoruz. Şöyle şunu kapatalım.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar. O çarptı. Gördüğünüz gibi o çarptı. Ben dümdüz gidiyordum, o bana çarptı. Durmadı bile. Neyse arkadaşlar. Şöyle.
Sayın konuklarımız,
Evet arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim kanalıma abone, video like atmayı unutmayın. Hepinizi görüşmek üzere, bay bay.
Varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Allah arkadaşlar, videoyu kapatmayı unutmuşum.